Arkadaşlar bugün döner efsanesi oynuyoruz. Evet, döner efsanesi oynuyoruz. Şimdi dükkanımıza girelim. Girsene oğlum. Lan girsene. Basıyorum girmiyor ha. Evet arkadaşlar, birinci bölüm ben biraz oynamıştım önce. Ama yani biraz bir on beş dakika falan oynadım. Sonra da video çekme aklıma geldi. Evet arkadaşlar, şuradan hemen dönerlerimizi kesiyoruz. Evet, şu arkada da patatesleri kesiyoruz bak. Ondan sonra buradan şunları alıyoruz. Bu pişe dursun. Sonra lavaşımızı koyalım. Şunlara tıklayalım. Ama patates gelmediği için bir şey olmaz. Boş verin. Lavaşı tıkla. Yine şunları tıkla. Yine oraya gönder. Bunlar burada soğumasın diye. Böyle. Bunu buraya. Ya ne diyor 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 diyor. Al şunu da. Evet. Bunu da şuraya ver. Bunu da ver. Bu olmuş. Şunu da ver. Uyuma lan. Bunu böyle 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 böyle. Hadi hızlı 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 hızlı. Evet. Şunu da. Hızlı hızlı yapalım hemen. Yani almazsak yanar. Ondan dolayı hızlı almamız gerekiyor. Ve paraları da toplamazsak gelmiyor bize. Evet. Döneri de keselim hemen hızlı hızlı. Al abicim defol git. Gel.
Ne istersen.
Abi şuraya gelemiyor mu taburaya? Al abi. Bunu şuraya. Lavaş tabii ki de hemen koyalım. Bunları da yapalım şöyle. Evet. Hızlı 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 hızlı. Şu abi de, de yemek vermeyi unutmayalım. Sonra çıkar bir tane. Hızlı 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 hadi hızlı hızlı. Ağzımız, ağzımız çalışacağına şey elimiz çalışsın be. Tamam yürü. Bak parayı vermeden gidiyor. Terbiyesiz.
Hemen geliyorum.
Lan horluyor horluyor uyuyacaksın, hemen geleceksin tabii. Biraz bekle, bekleyince de yanıyor şunlar. Abilerim sinirlendi. Al abi, al abi, al abi. Al abi. Oğlum bunları da kesiyoruz kesiyoruz. Hiç bitmiyor. on üç saniye kaldı.
Anlaştık.
Pardon, on üç oldu. Bunlar da yanmasın diye hıp hızlı alıyoruz. Şunlar da bir takmak ne kadar uğraştırıyor. Ha, lavaşı boş sardım. <laughs> Bak bakalım kimin şansını bekliyor. Kime vereyim? Al abi. Yüzde sıfır. Al abi. Ha, parayı az çok az verdi. Az verdi ya. Ya abi sen de ver hızlı şunları ya.
Zevkle.
Hızlı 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 hızlı. Ama sakin sakin, relax. Sakin. Sakin ama hızlı. dokuz saniye kaldı. Başka paraları toplayalım. Parayı ver, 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 parayı ver. Bitti. Bitti. Bakalım kaç para kazandık. Evet. Bugün iki yüz yedi. Toplam kazanç dört yüz yetmiş üç. Bugünkü kazanç iki yüz yedi. Bugünkü müşteri on beş. İyi bence. Hemen şuradan menüye basalım. Geldik. Paramız dört yüz yetmiş üç gördüğünüz gibi. on beşinci güne geçeceğiz. Oyun ilerlememiz yüzde on iki. Restoran yükselmeleri otuz, otuz altıda dört. Bugünün çalışmaları üç on yedi mi? Saat kaç? Neyse. Sandviç fiyatı şöyledir. on. Sandviç mi yapıyor lan? Neyse. Şimdi dört yüz yetmiş üç liramız var. Hangisini alsak? altı gün bunlar.
Bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor. Bu hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor. Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var. Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte patates kızartma makineniz yavaş gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi.
Evet. Uf, hadi hızlı olalım. Biraz uğraştırıcı bir oyun ama neyse.
Hemen geliyorum.
Ya abicim ne ara geliyorsunuz ya? Daha eşyalarımızı hazırlamıyoruz. Anlamıyorum ki. Her zaman paramızı veriyorsunuz. İşte paramızı vermiyorsunuz. Ağzınızı nasıl kırıyorum? Buyur abla. Ya hadi hızlı biraz ya. Çok yavaş. Bunu da kapanmıyor zaten. Şaka da değil. Ya abla al abi sen siz de defolun gidin ya. Hiç de çok zor. Anca horluyor horluyor uyuyor zaten. Yanıyordu bak az kalsın. Ya ne bakıyorsun abi, al hadi ya. Zaten işin başından aşığım. Al lan sen işini.
Emrinizdeyim.
Abicim dur ya. Abicim başım, işin başına. Tamam hadi al götür. Al hadi al. Ya hadi hızlı biraz. Size de hep hızlı geçiyor zaten, şu anca oluyor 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 ya. Al abicim. Al abi, al abi, al abi. Al abi, al abi, al abi. Bak parayı vermeden kaçıyor ya.
Hey!
Ya mal mı nedir?
Sorun değil.
Ya. Tamam abi, ayı boğan abi. Abi sen ne kadar ayı boğan diyorsun ki? Yani. Bu da öyle bitmiyor ya. Lan şeyler inecek. Al abi git al. Al al.
Boş yere para vakit geçiyor. Hadi al hadi. Da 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 da. Anca da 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 da. Diyor oyun. Başka bir şey bildiği yok.
Anlaştık.
Lan hadi ver lan.
Tabii ki.
Hadi. Şu yoğurt mudur nedir artık Allah bilir. Yanma hadi. Hadi kardeşim yürü git. Ha şunu ver lan. Yürü git. Şunu ver. Başka vermeyen yok da maalesef. yüz yirmi altı kazandım. Evet, oyunun sesi benden daha fazla mı çıkıyor ya? Bilmiyorum. Dükkan. Ne alacağız ki? beş yüz yirmi beş yapalım parayı. Sonra da o içecek şeyini alalım. Makinesini alalım değil mi? İçecek makinesini. Hadi abi, hadi abi. Daha mesai başlamadan geliyorlar ya. Bu sefer hazırlıklı olacağım. Boş lavaş arıyorum. Al al. Hmm. Şunlar boş lavaş. Bakalım boş lavaşa da para verecekler mi? Merak ettim. Kaça verdiler lan? Yok, boş lavaşa para vermiyorlar. Onu boş lavaşa para vermiyorlar. Siz denemeyin.
Sorun emrinizdeyim.
Şu adam para bırakmadan gidiyor. Ona bir güzel yapacağım da. Ne yapacağım? Para vermeden gitmek neymiş ya? Var lan. Neyse hadi o söylediğimi de alalım da videoyu bitirelim. Yoksa olmayacak. Gıcık oldum. Sonradan videolar gelecek. Bunu söyleyeyim, zaten ezan da okunuyor, hemen bitirelim videoyu.
Zevk, anlaştık.
Bir dakikamız var daha. Hadi. Dönerimiz yok. Döner işte döner. Döner yok dönercide. Ya tamam hadi hazırlanıyor ya. Al hadi defol git. Al defol git. Al defol git. Sen bir tane daha istiyorsun değil mi? Tamam hadi al da yürü git. Sen de al ver lan paralarını. Hadi yürü git.
Hemen geliyorum.
Neyse bayağı para aldık en azından. Kaç para kazandık? yüz doksan dört lira. Çok az bence. Öncekinde iki yüz elli lira kazanmıştık. Bence az. Ama neyse. Hadi. O söylediğimde alalım. Hmm, şurada mı?
Döner yedikten sonra.
Tamam. Videomuz buraya kadardı. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Bir dakika, ne oldu kardeş? Neyse. Hepinize bay bay. Görüşürüz.